Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere çok güzel bir yıldızname falı ile geldim siz değerli izleyenlerim. Şu an ekranımın karşısındaki izleyenimin yapması gereken tek şey niyetime dahil olmak. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Videolarım sadece abonelerime özel olsun. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen, dinleyen, eril ve dişil izleyenlerim, kanalıma abone olarak niyetime dahil olabilirsiniz. İzlediğiniz bu video ücretsizdir. Bunu da belirtmek isterim. Bu kanalda size verdiğim hizmetlerin hepsi ücretsiz. Şimdiden hepinizin böyle uyumlanacağı, videomdan şifalanacağı bir fal olmasını diliyorum. Amin diyen dilleriniz, yazan elleriniz dert görmesin inşallah. Arkadaşlar hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Güzel dileklerde, temennilerde bulunuyorsunuz. Mesajlarınızı da görüyorum. O zaman hiç zaman kaybetmeden şöyle bir açalım ve başlayalım falımıza. Bugün farklı yıldıznamemizi aldım. Sizin için sizlerin niyetini açıyorum. Aniden böyle anlamsızca biten ilişkiniz, işiniz olmuş. Hiçbir şekilde anlam veremediğiniz bir durum söz konusu. İşin içinden çıkılmaz bir hal almış. Kendinizi uzağa çekseniz de olayların içerisinde fazlasıyla bulmuşsunuz. Yolunuz engelli, engeli çıkaran da iki kişi. Biri çok tanıdığınız birisi, birisi de onun böyle hani destekçisi. Siz her ne kadar güzel bir şekilde, temiz bir şekilde ilerleseniz bile bu iki kişi düşünceleriyle, davranışlarıyla, uyumlamalarıyla sizlerin önüne engel olarak çıkıyor, barikatlarını kuruyor. Fakat bir durumla gerçekleşen, bir haberle gerçekleşen bir durum söz konusu. Bunlarla aranıza, bu kişilerle aranıza mesafe koymayı öğreneceksiniz. Uzun zamandır süren bir yalnızlığınız var. Uzun süre içerisinde biten evlilik olabilir, ilişki olabilir, evladınızdan uzak olabilirsiniz, ailenizden, anne babanızdan uzak bir yerde olabilirsiniz. Uzun süren bir yalnızlığınız hakim. Bir konuda böyle çöküşünüz olmuş. Bu çöküşünüz de üzerinizde psikolojikman, ruhen sizde böyle dibe çekmiş, kendinizi kapatmışsınız. Fakat bir haberle alakalı güzel bir gelişme olacak. Tüm kapattığınız kapıların tek tek açacaksınız. Bir konu hakkında korkunuz var. Bu korkunuzu da üzerinizden bir türlü atamıyorsunuz. Fakat yakın zamanda güzel gelişmeler olacak. Zaman vermek gerekirse arkadaşlar 8 rakamımız çıkmış. 8 gün olabilir, 8 hafta olabilir, 8. ay olabilir. Zaten 8 rakamında da böyle ya 4 rakamı uğurlu sizler için ya 8 rakamı olabilir. Ya da böyle 8 rakamı size ait bir kapı numarası, telefon numaranız da olabilir. 8 numarasının aslında enerjisi sizin üzerinize çok güzel bir şekilde geçiyor. Eğer rakamlı bir durum söz konusu olursa işlerinizde ya da kendinize böyle bir zaman dilimi ayırmak istiyorsanız 8'li rakamlara dikkat edin. Ağustos ayında da güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Sebebi bilinemeyen, tekrar eden bir konunuz olmuş, geçmişten gelen bir durumla alakalı kendinizi çok değersiz hissetmişsiniz. Bu değersiz hissettiğiniz konu aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar önemli değil siz değerli izleyenlerim. Bu aralar böyle ya da uzun zaman olmuş olabilir. İlişki yaşamaktan korkuyorsunuz. Tekrar aynı sıkıntılar, aynı problemler sizi böyle girdaba sokmasından korkuyorsunuz. Demin de dediğim gibi tüm kapılarınızı kapatmışsınız. Bir konuyla bağlantılı yaşadığınız problem üzerinize böyle kötü bir etki bırakmış, enerji bırakmış. Bunun etkisiyle beraber hiçbir şekilde karşı taraftaki kişiye olumlu bir şekilde bakamıyorsunuz ya da o ihtimali veremiyorsunuz. İşte ben evladım için artık o defteri, o sayfayı kapattım ya da tekrar aynı sıkıntıyı, aynı problemi yaşarım ya da tekrar aynı psikolojik şiddet, baskı, tensel baskı, şiddet ya da psikolojik şiddeti tekrar yaşarım korkusuyla karşınızdaki kişiye bir türlü güvenemiyorsunuz. Onu bir dost, arkadaş olarak görüyorsunuz ama kalbinizi o kişiye emanet edemiyorsunuz ya da arkadaşınızdan o kadar büyük bir darbe yemişsiniz ki güvenemiyorsunuz. Kendinizle ilgili duygu ve düşüncelerinizi aktaramıyorsunuz, paylaşamıyorsunuz. Kendi hayatınızı kendiniz baltalıyorsunuz, kendiniz böyle sabote ediyorsunuz. Bir kaybetme korkunuz da var. Bu kaybetme korkusu da sizi gitgide sıkıntıya sokmuş siz değerli izleyenlerim. Yaşadığınız blokajlar var, kısmetsizlikler var. Eğer böyle bu durumu yaşayan izleyenlerim de varsa bu videonun altına yazsın. Yakın zamanda onlar için de bir video hazırlayacağım siz değerli izleyenlerim. Bereket, para, kariyerde sıkıntılarınız Görünüyor arkadaşlar. Geçmiş hayattan gelen karma, çocukluk döneminde yaşadığınız psikolojik durumlar, sıkıntılar, yaşanmışlıklar, çöküşler bu zamana kadar gelmiş. Sizi onun etkisinden bir türlü kurtaramamışsınız. Atalarınızdan gelen bir blokaj var. Büyükleriniz yaşadıklarınıza benzer sorunlar yaşamış olabilir ve büyüklerinizin yaşadığı sorunların bedelini siz ödeyebilirsiniz. Bununla bağlantılı böyle kısmetsizliğiniz, blokajlarınız bununla bağlantılı olabilir arkadaşlar. Bunun için de bir bakım gerçekleştirmemiz mümkün. Sadece yorum yazın ki talep arz meselesi, ben de isteklerinizi gerçekleştireyim. Çocukken bile ailenizde, hanenizde, ablanız, abiniz, amcanız, yengeniz, kuzeniniz, büyüklerinizin yaşadığı bilinçaltınızda bir kayıt oluşmuş arkadaşlar. Bununla bağlantılı böyle kısmetsizlikleriniz aslında oradan geliyor. Çünkü oradaki kötü enerjiyi hep çekmişsiniz, isteyerek, istemeyerek böyle bir kayıt altına girmiş. Bu da sizin hayatınızdaki şeklinize yön vermiş, ilişkinize yön vermiş. Aynı sorunları neden tekrar tekrar yaşıyorum diyorsunuz. Sebebi aslında sizin geçmişle alakalı. Geçmişteki o kök kayıtlara bir ulaşmak lazım siz değerli izleyenlerim. Geçmişe inmek lazım. Aslında geçmiş geleceğinizi sabote etmiş. Bunda böyle farkında olmadan bir hayat sürmüşsünüz. Bu özel çalışmayı da aslında yapmamız gerekiyor. Çünkü çok fazla kısmetsizlik, tıkanıklık, problem görünüyor sizde, siz değerli izleyenlerim. Bazı durumlarda herkesin yükü, sorumluluğunu böyle üzerinize almışsınız. Sanki herkesten sorumlusunuz. Düşküne düşüyorsunuz, fakire üzülüyorsunuz. Hanenizdeki insanların hep böyle iyi olmasını istiyorsunuz. Bir kul hakkına girmiş bir kişi var. Siz değerli izleyenlerim bayağı bir etkisinde de kalmışsınız bu kul hakkına girme durumunda. Şükrederek hayatınıza devam etmek istiyorsunuz ama sıkıntılarınız var, problemleriniz var.
Size böyle bir konuda güzel bir tepside bir şey sunulacak. Bunu alın, kabul edin. Kul hakkına giren yakınınızla da çok fazla yan yana durmayın. Onun enerjisini üzerinize çekebilirsiniz. Yatakla alakalı bir probleminiz olabilir siz değerli izleyenlerim. Yatak odanızda, yatağınızda, dolabınızda bir bence temizliğe gidin derim. Farklı bir şey, farklı bir etki bulabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü yıldıznamemizi açınca karşımıza çıktı. Bugün için bu durumu bir an önce gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eşinizle soğukluk, kavga, problemler aslında yatak odanızda gizlenmiş bir şekilde sizi bekliyor. Resmin arkasında, resim çerçevesinin arkasında olabilir, bir eşyanın arkasında. Her yeri böyle elinizden geldiğince elinizi gezdirin. Ya sıvı bir şeye ya böyle rutubetlenmiş bir şeye denk gelebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Yapan kişi de yaptırdıkları kişi erkek arkadaşlar. Yapan kişi de 3 kişi içerisinde dönüyor. 3 kişiyle bağlantılı bir durum söz konusu. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Sizler sayesinde ilerliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.